Bu da ekranı bölmesi şey ya. Onu ayarlayabiliyorsun. Normal yapıyor, yapıyor. Yapıyor ekranı bölmeden. Oy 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 oy. Nereden ayarlıyorsun? Orada var ya. Şimdi açmam lazım da. Ekranı bölmeden şey yap. Göstermeden şey yap. Evet. Gerek var. double their money restarting at two 0 well they had the runner going through and the pass wasn't quite right was it it was too strong <laughs> Thomas here's a chance to just stretch the opposition with a bit of width and he could get away <laughs> here very brave goalkeeping Coming out like this. Starting position was right, and he had a lovely turn of pace to narrow down the angle there. I uh, getcha, I getcha. To oh the yeah. mm -hmm. Well, now they've got the ball, what are they going to do with it? Neymar? the goalkeeper. And the referee blows his whistle. The flag was up for offside. of. Aaron Ramsey. Tried to win it, but it'll be a throw. Can he take them on? He's made the Yeah, at the Threading it through. And then on goal, Maria. Can he do it? Awkward for the goalkeeper, but he was positive. Offside at the... I <laughs> Vay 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 vay. Oğlum. Bunlar bizi harcayacaklar. E ee, bastırıyoruz Emrah. Üç tane yedik. <laughs> ne oldu ya? on with those cycles so they restart again a bit demoralized now i think in a game like this won it back with an interception thomas murrie wasteful pass unforced error really Hosts of controlled possession here so far and haven't we seen some lovely football out there knocked it about it's been difficult for the opposition to get near to that ball at times they've been given a real chasing good play foot and intercept neymar just a reminder of what a great Biz sonradan açılıyoruz. Biz sonradan açılıyoruz. Evet. Biz <laughs> de şimdi bak nasıl o <laughs> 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 Sen telefondan mı girdin lan? <laughs> nereden girecek? Başka yerden girebilir mi? <gülüyor> <gülüyor> <empresas> <laughs> ah. ah Mustafa var ya bir pas atamadım be. Sana yazar <laughs> boyun. At bunu. <laughs> Nereye at bunu at derken? Penaltı. nereye pozitifsin oğlum? Çok açtı be. Hep fantastiksin. Bunun internete gider. <laughs> Alo. o. İyi sağ ol senden ne var? Evdeyim evet. Ay evet, Berat Albayrak'ın istifası kabul edilmiş. Ettik ettik. Kerem bilmez ya ettik ettik. Tamam at bana Whatsapp'tan hacı Tamam istediği at Saatini yaz orada ben göndereyim Tamam mı? Hadi eyvallah görürüz Abi oyuna başlıyoruz Telefonlar geliyor. Alo Aleyküm selam. Evet. Kızım onlarla yemek yiyorsun. Niye kafama sürüyorsun ya? Ta tamam tamam. Ya nasıl şu kalamaz ya. Şunları bir sil ya. Tamam. Hadi. Tamam. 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 <laughs> tamam hadi görüşürüz. İyi tamam. Nasıl istiyorlar söyle yap. Tamam hadi görüşürüz. Geldim. Bunun interneti gider. Bir dakika ama. Ha. Rakibin inanmıyorsan Türk Telekom'a sor. Evet, Türk Telekom bize çalışıyor. <laughs> Bilmiyorum ki. Emrah sen izlemiyor musun mu lan? Oh. <laughs> izle, izlemiyorsan boşuna internetim kasmasın. At bunu Engin Oğlum toplar geçmiyor niye? Adam güzel defans yapıyor abi ya, Bence sen atamıyorsun adamın güzel defansından ziyade. Bak ben şimdi sana pas vereceğim bak. <laughs> vere vere bir yer oldu zaten. <laughs> Al daha ne kadar vereceğim bilmiyorum ki. Aa. Ya abi sana R2 yasak demedi mi ben? <laughs> yasak mı demiştin? <laughs> abi gözünü seveyim şunu atsana umutlanacaktık ya. Va 4 yemişiz şu an umutlanacağız he. Vay be. Aynen öyle. Vay be. Takım moralli çıkacaktı. Şimdi atarız biz ona 4 tane ya. Biliyorsun 4 birden maç almışlığımız var. Ama 4 birden. Hı, hmm, işte. 4 bir olsak.

defender with time to clear. Neymar. Set through. always been called offside here. FIFA'nın en rezil maçını oynuyoruz şu an. headed through. quick adama şutumuz yok lan daha Var var senin güzel şutun var diye. Ya. <laughs> ya bir de senin güzel şutun var diyor ne utanmadan. Sen bu topları kaptır. Sonra güzel şutun var de Ayıp ayıp. Chance after chance after chance. It's been textbooked by this team and by some of those midfielders in particular with their passing. Gonzalo Higuain. Now he can play into the danger area. Went for the cross. The defender made the block. And that will be a corner. And itch with the corner. All peters out rather for them. Trying to catch the other team out with a quick break here. Into the center from Neymar. Great shame because the speed and the intelligence of the break, it was all there, every piece of it, until the last final piece. Now he's getting some dirty looks off his teammates. You can understand why they did their bit. they ah bad why be but guiding it through daha ne yapayım <gülüyor> ya <gülüyor> daha, ne yapayım daha nasıl pas vereyim daha nasıl pas vereyim vay vay be ah hareketler yapıyorum görüyorsun değil mi Kes. yapıştır ah vay oğlum alışa bak la Oğlum kafa tekmeye kapı ya. tekmeye kafa ya. Yani. uzak ya. O dönen topuna satamadıysan yine. O da ayrı bir ders abi. Diyorsun. Aynen öyle. Ona ayrı bir parantez açmak lazım yani. Tek pas. Geçti. Aaa. Ulan nasıl offside verdi o? Sende. Abi o ne? Faal abi? oğlum faal faal. O nesin faal. Bak uyarıyor. Ben atıyorsam kesin gol o. Aynen. Kesin gol. Mesafe bir uzak ama. Gitmene. Bak ya Oo. abi R3'e bas. R3'e bas. R3 e bas. R3 e bas, bas. Nasıl bir şeylere bas. Pas ver. Vur gol olsun. <gülüyor> <gülüyor> of ya, of Aa, Neyi şu, sen ya? Şunu, bile atamadın be. Neyi atıyorum abi? Önünde kaldı bomboş. Neyi yazıyorsun? <laughs> 750 tane adam var anada. Ayıp be, ayıp ayıp. Bir de penaltı yaptırıyor utanmadan ha. Ne diyeyim ben? İçimizdeki Fransız. Ha? İyi var. Aa bir tane pas fazla değil. Al. Oha. Ah daha <laughs> bomboş Ronaldo ha bomboş. Evet eski tuş ne yapayım? Resmen birinci klasmanın katili ol. <laughs> <laughs> Aha. Aaa. Buraya bir uyum sağlayamadık ya. Ya biz, abi biz kırmızı kart görmüşüz oğlum niye müdahale etmedin bu takıma? Gerek var abi bu saatten sonra. Vay be. İçimizdeki Fransız seni. Kaleciye yazık be. He's been a brick wall today in defense. Just over a quarter of an hour left. Going to try to get me out of this. Can he save himself now? have seen anything of Cristiano Ronaldo Allen. That graphic doesn't make for good reading. He's got to do better. Otherwise, what's the point? Abi şey telefona bakıyordum ya. Hey well, read the opponent's mind and got the ball. Ricardo. Cut That's the right kind of football. sığır ya. Beş farklı yeniyor. Bir de şey alıyor ya. Tövbe tövbe. Bunlar da Emrah gibi oynuyor yine. Hmm. Neymar's corner, cleared the ball, seven more minutes to go, Douglas Costa, couldn't go down the outside, he's gone inside, and the referee spotted that deflection, he's <laughs> pointed for the corner, Goes to corner. And turned away by the goalkeeper. Spectacularly. Great ball. Oh. He's one on one with the goalkeeper. Oh it's got to be. Neymar. Well, the hands that didn't look so secure. Look a bit safer now. Yeah that'll make him feel a little bit better about himself. Ramsey. Douglas Costa getting the ball back and thinking attack straight away. Well not behind the run-off side Yeah, he's a nightmare for defenders. You can see them are a little bit twitchy, trying to keep him quiet. Neymar. Referee's had a good look and decided what he's seen from this period of play to add on three minutes. <laughs> bak ya <laughs> bak ya şaka vallahi şaka bunlar ya falan <laughs> baştan net ya birlikte şaka için ya Team leading dessert. And the referee brings it to a halt. Well. And he's back it nicely to a support. Dus team